Maça Royal Halı Gaziantep etkili başladı. Lobrek ve Higgins'le sayılar bulan Royal Halı Gaziantep'e Eskişehir basket takımı ise Walsh'un etkili oyunuyla karşılık verdi ve ilk periyot yirmi bir on altı Royal Halı Gaziantep'in üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci periyotta etkili oyununu devam ettiren Royal Halı Gaziantep dış şutlardaki başarılı oyunuyla ilk yarıyı kırk sekiz otuz yedi önde tamamladı. Üçüncü çeyreğe her iki takım da etkili başladı. Karşılıklı üç sayılık basketleri izlediğimiz ilk dakikaların ardından Eskişehir basket savunmasıyla bir adım öne çıkarak farkı kapattı ve maçta öne geçti. Çeyreğin sonlarında toparlanan Royal Halı Gaziantep üçüncü çeyreği bir sayılık farkla altmış beş altmış dört önde tamamladı. Dördüncü periyotta karşılıklı basketlerle başladı. Royal Halı Gaziantep'in dış şutlarına boyalı alanda Eskişehir basket cevap verdi. Kritik anlardaki hücumlardan eli boş dönen Eskişehir basket, Lorbek ve Lakovic'in üçlüklerine engel olamayınca Royal Halı Gaziantep karşılaşmadan seksen sekiz seksen galip ayrılan taraf oldu.